Ankara'dan selamlar. Bugün sizlere niasinamidden bahsedeceğim. Özellikle bayan danışanlarımın sanıyorum çok ilgisini çekecek. Niacinamide aslında B üç vitaminin bir formu. Bir diğer formu da nikotinamid. Ama bu ikisini karıştırmayın. İkisinin vücutta yaptığı şeyler birbirinden farklı. Son zamanlarda birçok kişi bu konuyla ilgili bilgi paylaşımında bulunuyor. Tabii ki bir diyetisyen olarak en doğru bilgi her zaman diyetisyenlerdedir diyor ve konuya el atıyorum. Eleştirmeyin, gerçekten öyle çünkü. Peki niacinamide ne yapar? Niacinamide e, vücutta hücrenin D N A onarımından tutun, e, melanom önlenmesine kadar, melanom ultraviyole ışınlarıyla beraber e, ciltte cilt kanserine neden olan bir madde. Buna kadar birçok işlevi var. Sağlıklı, güzel, genç bir cilt için kesinlikle B üç vitamininin e, nikotin, niacinamide formu ay, kullanılmalı. Arada ben de tekliyorum. Olacak o kadar. Nikotinamid, niacinamide hepsi birbirine benziyor bunların. B üç vitamini aslında vücutta niacinamide şeklinde bulunmuyor bu arada. Kadınlarda bir nokta dört, erkeklerde bir nokta yedi gramın üzeri vücut tarafından metabolize ediliyor ve niacinamide dönüştürülüyor. İlginç bir şey, araştırmalarımı yaparken e, karşıma çıktı. Triptofan, triptofan bir amino asittir. Triptofanda da aynı özelliğin olduğunu gördüm. Bu sanıyorum yeni bir bilgi e, ki daha öncesinde bildiğim bir şey değildi, olsa mutlaka bilirdim. otuz yıl sonuçta kolay değil bu meslekte. Peki neyse, geçiyorum. Ee, niacinamidi nelerden alabiliriz? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Aslında et, süt, yumurta, tahıl ürünleri, yani hububatlar eski dilde, tahıl ürünleri, e, kuru baklagiller, kuru yemişler özellikle, bunlardan niacinamidi e, alabiliyoruz. Çok tükettiğimizde tabii ki. E, peki fazla tüketiminde herhangi bir zararı var mı? Suda eriyen bir vitamin olduğu için günde üç grama kadar tüketilebilir. üç gramdan fazlası tüketildiğinde e, ürtiker dediğimiz vücutta kırış, e, kızarıklıklar, döküntüler oluşabilir. Ha, onun dışında e, baş ağrısı, baş dönmesi, mide bulantısı gibi yan etkiler olabiliyor ama bu kadar e, alabilmek için çok ciddi miktarda tüketimler yapmanız gerekiyor. Şu anda piyasada bunun e, hazır satılan formları var. Oral şeklinde, yani ilaçla alabiliyorsunuz, topikal olarak e, yüze sürme şeklinde kullanabiliyorsunuz. Yüze sürülenlerde fazla alma ihtimaliniz, yani vücut tarafından emilme ihtimali tabii çok daha az. Direkt olarak cilt tarafından, cilt bariyeri tarafından emiliyor. Peki e, topik olarak nasıl kullanıyorsunuz? Bu benim konum değil ama bunu bir araştırdım. Araştırdığım yerden bir ecza e, sayfasından buldum.
Makalesinden daha doğrusu. Burada şöyle bir şey var. Nemlendiricinizden önce kullanmanız gerekiyor. Ve güneş koruyucunuzdan önce, yani ilk önce bunu kullanmanız gerekiyor ve temiz cilde uygulamanız gerekiyor. Ama bizim her zaman önerimiz tabii ki en doğal şekilde bunu besinlerden almanız. Bitmiştir. Ankara'dan tekrar selamlar diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.